Selam. Bu derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün elimizde Hakan Çebi'nin Konuşan Kitap, Kur'an ve Akıl adlı eserinden bazı çarpıcı bölümler var. Peki görevimiz ne? Şunu anlamaya çalışacağız. Hani sıkça duyarsın ya, Kur'an karmaşıktır, tek başına anlayamazsın diye. İşte biz tam tersine Kur'an'ın kendisi bu konuda ne diyor, özellikle anlama ve akıl yürütmeye nasıl bakıyor ona odaklanacağız. Bakalım metnin kendisi bu iddiaları destekliyor mu? Hadi bir dalalım konuya.
Tam da oradan başlıyor zaten yazar. Düşünsene, evrensel bir rehber olduğu söylenen bir kitap nasıl oluyor da aynı zamanda aman ha anlamaya çalışma, sapıtabilirsin ya da bu çok derin sen anlamazsın diye sunulabiliyor. Bu ciddi bir çelişki gibi duruyor değil mi? İşte kitap tam da bu çelişkiyi Kur'an'ın kendi ayetleriyle, kendi diliyle sorgulayarak başlıyor.
Evet, o adalet meselesi çok önemli. Yani anlamadığın bir şeyden nasıl sorumlu tutulabilirsin ki?
Aynen öyle. Hesap gününde ama ben anlamamıştım ki demek geçerli bir mazeret olabilir mi? Yazar bunun, yani anlaşılmazlık iddiasının Kur'an'ın ruhuna ve adalet anlayışına ters düştüğünü savunuyor.
Peki, Kur'an kendi içinde bu anlaşılabilirlik konusunda bir ayrım yapıyor mu? Yani her ayet aynı derecede mi açık?
Evet, yapıyor. Kitapta Ali İmran suresinin 7. ayetine dikkat çekiliyor. Orada deniyor ki, Kur'an'da iki tür ayet var. Muhkem ve müteşabih. Muhkem olanlar kitabın anası, temeli. Yani açık, net, herkesin anlayabileceği temel hükümler, prensipler. Hayatımızı yönlendirecek olanlar bunlar aslında. Müteşabihlerse daha çok benzetmeli, mecazi ifadeler, yorumu biraz daha derinlik isteyebilir veya tam manasını sadece Allah bilir denilen ayetler. Yazarın vurgusu şu, bizim asıl odaklanmamız gereken, hayatımıza uygulayacağımız kısım muhkem ayetler.
Açıklığı hakkında ne diyor? Sadece muhkem ayetler için mi bu geçerli?
İşte yazarın en çok altını çizdiği noktalardan biri bu. Kur'an'ın defalarca kendini nasıl tanımladığına bakıyor. Mesela Bakara 99'da apaçık ayetler indirdik diyor. Araf 52, Hud 1 gibi surelerde ayetlerin detaylıca açıklandığı söyleniyor. Sad suresi 29'da mübarek bir kitap ayetlerini düşünsünler ve akıl sahipleri öğüt alsın diye indirildiği belirtiliyor. Ve tabii ki Kamer suresinde tam 4 kere tekrarlanan o ifade. Andolsun ki Kur'an'ı öğüt için kolaylaştırdık.
4 kere. Bu çok net bir vurgu. Kolaylaştırdık diyor.
Kesinlikle. Yani kitap kendi iddiasına göre anlaşılmak ve yol göstermek için var. Anlayamazsın diyenlere karşı sanki metnin kendi cevabı bu.
Peki, bu açıklık ve kolaylık iddiası okuyucudan ne bekliyor? Sadece pasif bir şekilde alıp kabul etmeyi mi?
Hayır, kesinlikle hayır. İşte işin ilginç kısmı da burası. Bu açıklık iddiası doğrudan doğruya akıl yürütme çağrısıyla birleşiyor. Kitapta Kur'an'ın ne kadar çok ayetinde insanları akıllarını kullanmaya, düşünmeye, ibret almaya teşvik ettiği gösteriliyor. Enbiya 67 gibi mesela. Hatta aklını kullanmamanın sonuçları hakkında çok sert ifadeler var. Enfal 22'de aklını kullanmayanlar için yeryüzünde dolaşan canlıların Allah katında en değersizi deniyor. Furkan 44'te ise daha da ileri gidilip hayvanlar gibi hatta daha da aşağı oldukları belirtiliyor.
Vay canına, bayağı sert ifadeler bunlar.
Evet. Kaynakta atıf yapılan Erhan Aktaş'ın yorumu da önemli burada. Başkasının aklıyla iman olmaz, diyor. Yani taklitçilik eleştiriliyor. Yazarın bakış açısıyla bu durum, İslam'ın temelinin nakil, yani sadece aktarılan bilgi değil, aynı zamanda ve belki de öncelikle akıl üzerine kurulu olduğunu gösteriyor.
Bu akla yapılan vurgu çok güçlü. Peki o zaman hani din adına konuşanlar, aracılar, bazen din tüccarı diye de tabir edilen kişiler, onların rolü ne oluyor bu denklemde? Kaynak buna değiniyor mu?
Değiniyor, evet. Yazar burada bir dinci ve dindar ayrımı yapıyor. Bazı dinci olarak tanımladığı kişilerin insanların Kur'an'ı doğrudan anlamasından rahatsız olabileceğini, çünkü o zaman kendilerine olan ihtiyacın azalacağını düşündüklerini iddia ediyor. Ve Araf suresi 3. ayeti hatırlatıyor. Rabbinizden size indirilene uyun, onun yanı sıra başka velilere yani otoritelere, aracılara uymayın. Yani Allah'la kul arasına birilerinin girmesi, birilerinin benim dediğim gibi anla demesi fikri eleştiriliyor burada.
Peki ya peygamberin sözleri, hadisler? Onlar da dinin kaynağı olarak görülüyor genellikle. Özellikle Necm suresindeki o hevasından konuşmaz ayeti çok sık kullanılır bu bağlamda. Kitap bunu nasıl ele alıyor?
Evet, o ayet yani Necm 3 sık sık gündeme getirilir. Ancak kitap hemen ardından gelen 4. ayete dikkat çekiyor. Onun söyledikleri kendisine vahyedilen vahiyden başkası değildir. Yazarın yorumu şu: bu iki ayet birlikte okunduğunda anlam ortaya çıkıyor. Peygamberin vahiy olarak yani Kur'an ayeti olarak aktardıklarının kendi kişisel arzuları, hevası olmadığı, doğrudan Allah'tan geldiği vurgulanıyor. Yani bu bakış açısına göre peygamberin görevi vahiy tebliğ etmek ve dinin temel bağlayıcı kaynağı da bu vahiydir, yani Kur'an'dır.
Anladım. Yani peygamberin şahsı değil, getirdiği mesajın kaynağı vurgulanıyor.
Aynen öyle. Bireysel sorumluluk ve doğrudan Kur'an'a sarılma öne çıkıyor. Tıpkı Ahkaf 9'da peygamberin kendisine bile ben yalnızca bana vahyedilene yani Kur'an'a uyuyorum demesi gibi.
Çok net. O zaman özetlersek, Hakan Çebi'nin eserinden anladığımız ana fikir şu: Kur'an kendini son derece anlaşılır bir rehber olarak sunuyor.
Ve okuyucusundan sadece körü körüne bir teslimiyet değil, tam tersine aklını kullanmasını, düşünmesini, sorgulamasını istiyor. Hatta belki de teslimiyetten önce bunu istiyor.
Kesinlikle. Gerçek imanın da ancak bu akıl yürütmeyle kalpten gelen samimiyetin, yani Hucurat 14'teki imanın kalbe girmesi halinin birleşimiyle mümkün olacağı savunuluyor. Kaf suresi 6-8'deki o evrene bakıp basiret yani derin bir anlayışla Allah'a yönelme çağrısı da bu bağlamda düşünülebilir.
Doğru.
Ve kitap son söz olarak Kehf suresi 29. ayeti hatırlatıyor. O da çok çarpıcı. De ki, hak Rabbinizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Yani seçim bireyin. Ama yazarın perspektifinden anlaşılan o ki, bu seçimin bilinçli, akla dayalı bir seçim olması gerektiği vurgulanıyor. Körü körüne değil.
Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra sana düşünmek için şöyle bir soru bırakalım. Eğer bu kaynağın işaret ettiği gibi rehber olarak metnin kendisi ve aklımız öncelikliyse ve yeterliyse, o zaman yüzyıllardır oluşan o devasa yorum külliyatı, mezhepler, fıkıh birikimi, bütün bu geleneksel yapılar, bunlar tam olarak nereye oturuyor? Bu da üzerine kafa yormaya değer bir soru, değil mi?